Yine mi bu odadasın? Ya öbür eve geçiyoruz. Sen hala bu odadasın.
Cansu'ma bir iki oyuncak alıyorum, ne var? Öbür evde hiçbir şey yok. Hazırlıksız oldu bu karar. Neyse, biz Cansu'yla alışverişe çıkar oyuncak alırız babası. Ay babası dedim, ne güzel değil mi?
O bana baba demeyecek biliyorsun.
Zamanla der belki, ne biliyorsun?
Çok iyi bir avukat buldum Elifçim size. İdealist, hırslı bir genç. Ama şehir dışındaymış. 2 gün sonra dönüyormuş. Sen hiç başka birini arama. Bu tam size göre. İçin rahat etsin.
Nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum Ayten abla. Desteğin bizim için ne kadar önemli bir bilsen.
Ne mutlu elimden geldi de yaptım Elifçim. Sonuçta hayırlısı olur inşallah.
Ayten abla, ben seni yeteri kadar meşgul ettim. Görüşürüz.
Görüşürüz canım. İrtibatta olacağız nasıl olsa, tamam mı?
Hoşça kal.
Güle güle.
Tamam Gökalp Bey. Oldu, görüşmek üzere, hoşça kalın.
Ne olmuş?
Karar lehimize çıkmış.
Ya.
Mahkeme boyunca Cansu bizim gözetimimizde kalacak. Allah'ım sana şükürler olsun.
Ne zaman alacakmışız kızı?
İcra dairesine başvurmuş avukat. Cevap gelince haber verecek bize. Rabbim dualarımı kabul etti.
Ya sizi de anlamak mümkün değil ha. Sevinir ağlarsınız, üzülür ağlarsınız. Tövbe tövbe.
Ay sus. Sinirlerim boşaldı.
Teşekkür ederim.
Efendim Ayten abla. Bir saniye.
Getir tabağını meyve koyayım. Ne oluyor ya?
İyi günler. Cansu Gezici için açılan vesayet davasında mahkemenin almış olduğu tedbir kararı uyarınca çocuğun dava süresince halasında kalmasına karar verilmiştir. Lütfen Cansu Gezici'yi getirir misiniz?